Can you feel it? Love is in the air and it feels so right.
Herkese tekrardan merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün çok çok farklı bir video ile sizlerleyim. Yalnız bu videonun detaylarını demeden önce buradan Samet Zengin, Emir ve Burak arkadaşımıza kocaman bir kalp atıyorum. Kendileri videolarımda isimlerini duymasını istemiş. Ben de söyledim. Ee, arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bugün nelere değineceğiz? Bugün sandık rotasyonuna değineceğiz arkadaşlar. Ee, bu arada normalde ben bu videoda efsane sandık e, ile bazı bilgileri değinmek istiyordum ama fazla bir bilgim olmadığı için insanlara yanlış bir açıklama yapmak istemedim. Bunun için en güzel ve en akıcı açıklamayı zaten oyun gemisinden Erkan abimiz çok iyi bir ve akıcı şekilde anlattı arkadaşlar. Onun da videosunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Direkt oyun gemisi yazıp da video aramanıza gerek yok. Açıklama kısmında ben linki bırakacağım. Oradan direkt izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız arkaya da e, kuru kuru gitmesin diye video e, şu T V Royale'de bir maç izletmek istiyorum sizlere. Efsanevi arenada. Kendi maçlarım sıkıcı olduğu için e, koymak istemedim diyelim. Her neyse. Şimdi arkadaşlar kırk dakikalık bir araştırma sonucunda e, bazı bilgilere ulaştım rotasyonla alakalı. Hatta bazı listelere ulaştım. Bunları da size ekran görüntüsünü aldım. E, Biraz yine videonun ilerleyen zamanlarında da e, vereceğim zaten. Evet, kırk dakikalık bir araştırma sonucunda dediğim gibi bazı bilgilere ulaştım. Bazı ekran görüntülerine ulaştım. Bunları şimdi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Hazır konu açılmışken. Şu beş yüz galibiyette bir e, efsanevi sandık değil de beş yüz galibiyette bir e, süper sandık düşecek rivayeti var ya. Bu lafı duyduğunuz anda ne yapıyorsunuz? Videodan çıkıyorsunuz. Çünkü boşuna vaktinizi harcamayın. Ben ve arkadaşlarımın iki binden fazla galibiyetleri var. Ve bazılarına bir, bazılarına iki tane süper bir sandık düştü. Ee, eğer beş yüz galibiyette bir efsane sandık veya pardon yine efsane sandık diyorum. Nereden geliyor bu benim aklıma ya? Her neyse süper bir sandık e, düşecek olsaydı bana ve arkadaşlarıma dört tane en az süper bir sandık düşmesi lazımdı. Fakat böyle bir şey oldu mu? Evet, olmadı. O yüzden bunlara inanmıyoruz. Hatta efsane sandığa da inanmayın arkadaşlar. Şu beş yüz galibiyette bir efsane sandık düşecek lafını duyduğunuz anda e, çıkın videodan. Eğer öyle bir şey olmuş olsaydı dediğim gibi süper bir sandık içinde dediğim gibi e, şu anda bana dört tane efsane sandık düşmüş olurdu. Her neyse. Şimdi ekran görüntüsünü verelim o zaman sol tarafta. Evet arkadaşlar, sizler için üç siteden topladığım e, ve üç sitenin de aynıydı bu arada arkadaşlar. E, ekran görüntülerini görüyorsunuz. Bunlar rotasyon listesi arkadaşlar. iki bin on yedi Clash Royale son güncellemesinde olan e, rotasyon listesi bu. E, çok zor bir araştırma olmadı arkadaşlar. Zaten yazdığınız zaman e, altlara inin. Orada göreceksiniz zaten. İsterseniz internette e, direkt Clash Royale iki bin on yedi güncellemesi rotasyon listesi yazdığınız zaman e, detaylı rotasyon listeleri sizlerin karşısına çıkacaktır zaten. Şimdi arkadaşlar bugün bahsetmek istediğimiz, daha doğrusu bugün değindiğimiz en alıcı nokta bu rotasyon listesi oldu. Çünkü pek fazla bilgim olmadığı için sizlere direkt araştırma yapıp araştırmadan ezberlediğim şeyleri anlatmak istedim. Umarım videoda anlattıklarım sizlerin işinize yaramıştır. Daha doğrusu anlattıklarımdan ziyade şu e, bulduğum neydi onun ismi ya? Rotasyon listesi var ya. Ha tamam, rotasyon listesi umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Ee, yaradıysa ne mutlu bana. Bu videoyu özet geçelim arkadaşlar. Bugün ne öğrendik? Bugün öğrendik ki beş yüz galibiyette bir efsane sandık veyahut da beş yüz galibiyette bir süper sandık çıktığı lafını veyahut da o lafı duyduğumuz andan itibaren videodan çıkıyoruz ve zamanımızı boş harcamıyoruz. Başka ne öğrendik? Ee, Bu kanalı çok güzel bulduk ve Game Center kanalına abone olduk. Bunu öğrendik arkadaşlar. <laughs> Neyse tamam, fazla boş yapmaya gerek yok. Ee, özet geçeceğimiz mevzular bu kadar da. Yalnız şu anda ses geldi mi bilmiyorum ama e, PlayStation oynuyorum. Bu arada PlayStation'dan beni ekleyin arkadaşlar. G T A beşte çok canım sıkılıyor. Arkadaşlarım da bazılarının kolları bozuk. O yüzden oynayamıyoruz. Eğer siz de benimle oynamak isterseniz lütfen e, P S N'den beni ekleyin. Her neyse, konumuz bu değil. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyerekten videoyu kapatıyorum.